Aşk ipliğiyle dikilen dikiş bir ömür boyu sökülmez imiş. Aşk ipliğiyle dikilen dikiş bir ömür boyu sökülmez imiş. Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama. Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama. Takıldım bak oltaya, düşüverdim ortaya, söken diken boş kalmaz yama yama yama. Takıldım bak oltaya, düşüverdim ortaya, söken diken boş kalmaz yama yama yama.
Gel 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 gel.
Ne var? Bir şey mi söyleyeceğim?
Evet evet gel.
Kız Sultan. Çekil kız Ferhat'ın yanından.
Ya ne olur be ana.
Kızım tehlikeli sularda dolaşma kız. Kız köpek balığı gibi ısırır seni. Kapacak seni geç tarafa.
Aman be ana ya. Ya bırakmazsın bir hasta değil ha. Göbecik atayım ben şurada.
Kızım bu ırzı kırık Ferhat'ın kapsama alanına girme kız.
Hı.
Git müşteriye oyna. Abi siz de boş durmayın lan, para yapıştırın şu güzel kıza.
Be be be. Karışma artık üçüncü ağızlara be. Sevenlerin arasına bu kadar da girilmez ki. Aa, ahirette büyük cezası vardır. Günahtır günah.
Gel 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 gel.
Kız oynak balina başıma Yaşar Nuri Öztürk kesildin ha. Günahmış. Kim demiş ulan günah diye? Ben kızımı senin çulsuz yeğenine vermem. Ben gibidir benim kızım. Top model ha.
Yarın sabah sahilde buluşalım Şahanem. Gezelim biraz ya.
Lan nasıl gezelim? Baksana anam yanında göbecik atmama bile izin vermez.
Sen gel Şahanem. Pembe abla yarın gezmemize mani olamayacak. Güven sen bana ya.
Kız Sultan.
Ha?
Bak gene gitmiş kız, ben seni oradan ayırmasını bilirim tut.
Ne var? Ne geldi mi?
Yok bir şey kızım. Ben sadece göbek atarım kız, yanlış anlama hemen.
Ay.
60,
Kızları dur be ay.
80, 90, 100. Denizde 100. Lavaboda 100. Banyoda 100.
Nerede kaldın Şahanem ya? Ben artık geleceğinden umudu kesmiştim vallahi.
Ne yapayım lan? Anamı atlatana kadar akla karayı seçtim. Burada beni görürse bacaklarımı kırar valla.
O biraz zor artık Şahane. Ben sana ne demiştim dün gece? Biz gezeceğiz, eğleneceğiz. Pembe abla da bize karışamayacak demedim mi?
İyi de sorma sahip nasıl olacak o iş?
Şöyle olacak Şahanem. Bak bakalım ne görüyorsun.
Bu ne be?
Sandal kiraladım Şahanem. Hadi binelim bakalım. Anan gelsin de alicin ortasında bulsun bizi artık. Hadi.
Ay. Lan aferin be Ferhat. Çok akıllısın valla. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Madem anam bize karada rahat vermez, ben de taktik değiştirdim anasını satayım. Artıkın denizde buluşacağız. <laughs>
Sultanım, perişanım. Ah sultan ah! Oyuncak ettin beni kendine be.
Aa, abi bak bunlar Sultan'la Ferhat değil mi ya?
Ulan bunların ne işi var burada?
<laughs> Ne oldu abi? Hayretin tavana mı vurdu? Elin oğlu çoktan işi bitiriyor, sen hala böyle.
Ne biçim konuşuyorsun lan angut yok.
Ya
Garfield gibi cama yapıştırır seni.
abi vallahi öyle demek istemedim ya. Ben öyle demek istemedim ya. Ağzımdan kaçtı ya.
Tamam sus.
Aa.
Size de bir güzellik yapacağım inceden. Hiç merak etmeyin. Atla lan arabaya.
Kız. Güzel yük ha. Aa, oraya oraya. Kız. Hiç yorulmuş gibi gözükmüyorsun ha. Canın çıkana kadar o kız orayı.
Tövbe tövbe. Abla senin derdin temizlik yapmak mı? Yoksa Fatoş'a eziyet etmek mi?
Sence hangisi canım? Kız ha. O bölge olduğu gibi kirlidir. Kız bölgeler arası şey ayrımı yapma kızım, oraları da iyice yıka.
Tövbe tövbe. Çekirdekleri kabuklarını atarsan tabii kirlenir. Aa yeter be. Ben temizlerim sen kirletirsin.
Kızım bir nevi iş bölümü yaparız. Ne kızıyorsun hemen?
Aa, çok komik.
Pembe abla. Bekle burada.
Tamam usta.
Pembe abla. Pembe abla. Pembe abla. Sultan'la Ferhat'ı gelirken gördüm. Haliç'te sandalla geziyorlardı abla.
Nerede geziyorlardı?
Haliç'te, Haliç'te. Sandalla geziyorlardı abla.
Sen doğru mu dersin?
Yeminle abla. Bak Nuri de yanındaydı.
Doğru Pembe abla, ben de oradaydım valla.
Vallahi abla. Ha?
Ulan Ferhat, su yaktım ulan ben seni şimdi.
Vay be! Şimdi dananın kuyruğu kopacak.
Anam hayatta bizi burada bulamaz hakikaten be Ferhat.
Lan kara çocuk! Çekil!